İyi iyi. Ya böyle kalabalık, bu kadar olmasa da böyle bir kalabalık da o motor gelip geçiyor buraya.
Olivera, evet.
Projesi verdik, proje sürüyor.
Evet, şimdi biliyorum.
Bu iki proje zaten birbiriyle çatışıyor.
Yan yana olması bile komedi.
Evet. Şimdi alanda bu gördüğünüz zeytinler daha küçük zeytinler. Daha ilerlediğimizde çok daha büyük gövdeli zeytinlerle karşılaşacağız. Tamamen karşı tepeler zeytinlik ve orman arazisi, ova böyle. Tam bir doğal karakteri korunacak alan.
Biraz bozuk, dikkat edin. Atılmayın.
Başkanım, milletvekilim Ednan Aslan. Ednan Aslan bunları bana gördü, o zaman söyledi. Dedi ki, başkanım dedi, bu kamu görüşleri olumlu olması burada inşaat yapmasını gerektirmez. Bu plan yapması için gerekli şeylerdir dedi. Biz o süreçten beri burada uğraşıyoruz. Bu mücadeleyi veriyoruz. Ama Türkiye Cumhuriyeti kanunları nasıl köyden gelip insanları milletvekili yapabiliyor, bakan yapabiliyorsa kanunun iyi tarafı da mülkiyet hakkını yitirmediğiniz sürece ben şu anda mülkiyet hakkını koruyup ancak bunları böyle durdurabilirim.
Evet, evet.
Efendim bir açıklamanız olacak mı?
Açıklamayı burada mı yapalım arkadaşlar?
Buyurun efendim.
Olur.
Biraz geriye açılalım olmazsa da kameranın açısı iyi değil çünkü.
Biraz geriye alalım efendim.
Biraz geriye doğru gidelim.
Biraz da açılarak değil mi? Evet.
Ertuğrul abi.
Abi ışık çok kötü ya.
Sen şeye bağlan. Sen ne
Çevirsek gençler. Biraz daha şöyle çevirsek.
Araziye doğru dönsek. Buyurun efendim.
Ha?
Evet arkadaşlar.
Araziye doğru dönsek.
Burada ışık çok kötü.
Uygun şurada yap ya.
Evet,
Açı uygun, biraz daha geri gitsin mi arkadaşlar?
geri gidebiliriz biraz da arkadaşlar isterseniz.
Biraz daha geriye. Bence biraz daha geriye.
Evet arkadaşlar. Az önce belediye başkanımız burada yaşanan sorunu detaylarıyla anlattı. Cumhuriyet Halk Partisi olarak birkaç gün önce, birkaç hafta önce 37. kurultayımızı gerçekleştirdik. Kurultayımızda Genel Başkanımız 2. yüzyıla çağrı beyannamesini açıklamıştı. Beyannamemizin maddelerinden birinde ne vardı biliyor musunuz? Doğa vardı. Geçmiş nesillerden teslim aldığımız bu doğayı, bu çevreyi, bu ekosistemi gelecek nesillere aynı şekilde teslim etmemiz vardı. Bu mirası aldık, bu mirası aynı şekilde vermek durumundayız, zorundayız. Türkiye'de doğa katliamları, çevre katliamları yıllardır yapılıyor. Yapılmalı değil. Ama AKP döneminde yapıldığı kadar hiç yapılmaz. AKP döneminde doğa Türkiye'nin dört bir yanında talan ediliyor arkadaşlar.
Tabiat, doğa hiçbir şeyden çekmedi, AKP'den çektiği kadar. Şu ağaçlara bakar mısınız? 150, 200, 300 yıllık zeytin ağaçları. Şimdi bunlar ortadan kaldırılmak isteniyor. Buraya bir go-kart pisti yapılmak isteniyor. Biz buna karşıyız. Cumhuriyet Halk Partisi il başkanımız, belediye başkanımız, ilçe başkanlarımız, milletvekillerimiz. Ama sadece biz karşı değiliz. Buraya bunun yapılmasını Güzelbahçe halkı istemiyor. Belediye başkanı istemiyor. Büyükşehir Belediye Başkanı istemiyor. Ama bir kişi istiyor diye, bir kişi buradan para kazanacak diye Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yanlış bir karar vermiştir. Yargı süreci sürmektedir. Bilirkişi raporu vardır. Bilirkişi raporu 5. İdare Mahkemesi'ne hazırlatılan, verilen bilirkişi raporunda buranın sit alanı olduğu, tarım arazisi olduğu, burada böyle bir çalışmanın yapılması durumunda tarım arazisinin olumsuz etkileneceği, sit alanının olumsuz etkileneceği çok açık bir şekilde yazılmıştır. Mahkeme yürütmeyi durdurma kararı verecek mi? Evet, verecek. Mahkeme yürütmeyi durdurma kararı vermeden önce, adli tatil bitmeden önce birileri uyanıklık yapıyorlar. Aman buraya biz bu betonu dökelim derdine düşmüşler. Ama o betonu buraya dökemeyecekler. Nitekim dün belediye başkanımız, dün bugün yaptığı çalışmalarla ilçe başkanımızla, örgütümüzle, Cumhuriyet Halk Partililer, Güzelbahçeliler bunun önüne geçtiler. Ve geçmeye devam edecekler. Buranın adı Güzelbahçe. Burayı çirkin bahçe yapmalarına bu halk izin vermeyecek. İzmir Valisi'ne çağrımızdır. Sayın Vali gerekli görüşmeleri yapsın. Burada yaşanacak daha büyük sorunların sorumlusu öncelikle Sayın Vali olur ve iktidar olur. İzmir milletvekillerimiz, Çevre Komisyonu üyesi milletvekillerimiz ve İzmir milletvekillerimiz hem Çevre Komisyonu Başkanı'yla hem Sayın Vali'yle temastalar, görüşüyorlar. Az önce belediye başkanımız söyledi. Geçmiş dönem burada ilçe başkanımız olan milletvekilimiz Ednan Aslan Bey de görüştü dün. O görüşmelere bence kulak versinler. Burada bu sorunun daha da büyümesinin önüne geçsinler. Ha yok diyorlarsa biz buradayız. Burada olmaya devam edeceğiz. Cumhuriyet Halk Partililer, il başkanımız, ilçe başkanımız, ilçe başkanlarımız, bütün belediye başkanlarımız ve milletvekillerimiz de gerekirse burada nöbet tutulur. Günlerce sürecekse günlerce nöbet tutulur. Çünkü biz alışkınız zaten. Ankara'dan İstanbul'a yürümüş bir partiyiz. Geliriz Güzelbahçe'de günlerce çadırlarda nöbet tutarız ve burada bu talanın yapılmasına, bu çevre katliamının yapılmasına asla izin vermeyiz. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu tarafından Görevlendirilerek bugün Güzelbahçe halkına dayanışma ve desteğimizi iletmek için buradayız. Ve burada olmaya da devam edeceğiz. Güzelbahçe'nin çirkin bahçe olmasına asla izin vermeyeceğiz. Teşekkür ederim. Bunu da söylemek lazım. Kimse, kimse yanlış anlamasın arkadaşlar. Hiçbirimizin sermaye düşmanlığı yok. Bizler yatırıma karşı da değiliz.
Evet.
Yatırım yapılabilir.
Doğru yerde, doğru zaman.
Yatırım yapılır. Yatırım yapılsın da. Ama yatırım burada yapılmasın kardeşim. 200 yıllık, 300 yıllık zeytin ağaçlarının olduğu yerlerde yatırım yapılması olmaz. Otobanın kenarı bomboş, git orada yap. Ne var yani? Çok daha uygun yerler var. Niye özellikle burası? Burayı çok böyle büyüteceklermiş. Vizyon. Ya bu yoldan geçerek nasıl getireceksin sen buraya o kadar insanı? Böyle bir şartlar yok yani, uygunluk yok bu defa burada. O yüzden sermaye düşmanlığımız yok. Yatırıma düşman değiliz. Ama bu yatırımın yapılacağı yer burası değildir. Yanlış yerdir. Doğru yer seçilsin. Hep beraber destek olalım. Teşekkür ederim.
TMOP Genel Sekreteri burada. TMOP Genel Sekreteri.
Arkadaşlar açalım böyle. Dönüyoruz geriye.
Bir dakika, TMOP Genel Sekreteri, Tabip Odası Başkanı, Barodan temsilciler burada. Onlar da birkaç